Merhaba arkadaşlar, ZetaVideoK adlı YouTube kanalından ben Kaan. Bugün anam direkt oyuna başladım. Vay Diamond. Bugün Builder Game oynayacağım. Benim koyduğum isim bu. Adamlar herhangi birini ortaya çekiyorlar. Herhangi bir şey anlatıyor, çiziyor. Game mode verip onu anlamaya çalışıyoruz. Mesela maden. Asiktir! Bildim, tek de bildim. <laughs> Bakın mesela ilk bilen 3 puan kazanıyor. Bildiği için ilk direkt bildikleri için bu da para, bu da kazanıyor 2 puan. İkinci bilenler ve üçüncü bilenler, geri kalanları 1 puan kazanıyor. Mikrofonu yeni aldım. Çok uzun süredir video çekmiyordum. Fazla izlenim yok zaten. Her neyse. Bildim. Buldum. Bakalım. Lapis. Sallayacağım bir şey. Tank. Arap. Lan disco. Adam kendisi yazdı. Disco ne lan? Ne? Dışkı, dışkı mı? Allah belanızı versin. Bok amına koyayım, bok. Terbiyesizler. Tamam anne. <laughs> Bir dakika. Kapatıyorum kapıyı o zaman. Kapadım. La hadi lan. Piçe bak piçe, puan kazanacağını sanıyor. Adam bakalım ne yapacak. Zengin. Neydi onun adı? Wither. Creeper. Aninami. Yapsana lan. İşte bunun gibiler yüzünden oyunun zevki çıkmıyor. Çok yazık ya. Lan lan. Euro. Ne? Lan ne lan ne? Heykel. Allah belanı versin.
Allah, herkes bildi, ben bilemedim. Bak bir kere bildim, bir daha bilemedim. Görüyorsunuz mu? Çok şanssız. Bilgisayar sistemini değiştirdim. Bilgisayar daha da yavaşladı. Yok böyle kafaya. Benim böyle bilgisayarı sokam. Evet. Bundan sonraki videolardan küfür etmemeye çalışacağım. Etmemeye çalışacağım ama etmemeye. Ghast. Yangın, ateş topu. Dört kol. <laughs> Hadi be. Açıkla. Alev. İtfaiye. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ne yapıyor bu amına koyduğum lisesi? Hadi lan. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Anahtara benziyor. Hadi lan, tank. Ne tank tank? Ne tankı lan? Hadi lan, en son bana bıraktılar bak. Böyle tank mı olur ya? Böyle insanların kafasından şüphe ederim. Bunu kesinlikle oynayın. Builder yapacak kişiler veya yapanlara çok gelişmesini sağlar. Çünkü arada çok güzel işaretler bile yaptıkları şeyler bile çıkıyor adamların. Ne? Kim bildi lan? Kim bildi, çabuk söylesin. Tah. Taht mı? Ne alaka? Aha, bende gazete. Yuhuu! Dur aslında. Şöyle bir kitap yapalım da. Kafama sokayım. Neden barıştık? İşte kasma kasma kasma.
Bakalım anlayacak mı? Kitap yapıyorum amına koyayım. Bacak mı? Yuh. Adam bacak dedi ya. Bravo. Anlayın lan. Yuh. Hiçbir anlamadı. Hepsi ezik. Vay amına koyayım. Bak görüyor musun? Hadi bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere. ZetaVideoK'den ben Kaan. Görüşürüz. Ve bu arada sesteki uğultudan dolayı özür dilerim. En kısa zamanda ona bir şey saracağım. Ve 31 çekmek için kullandığım peçetelerden birini de kullanabilirim. Her neyse, hadi görüşürüz.